Merhaba arkadaşlar, adım Merve Elçiboğa. Aile ve Tüketici Hizmetleri Alanı, Sosyal Destek Hizmetleri Dalı 11. sınıf öğrencisiyim. Sizlere alanım hakkında bilgi vereceğim. İnsanlarla olan ilişkilerimin iyi olduğunu düşündüğüm için ve bireylerin psikolojik, sosyal ve duygusal yönden olan eksikliklerine yardımcı olmak istediğim için bu bölümü seçmeye karar verdim. Alanımızda kültür dersleri haricinde çocuklarda, yaşlılarda ve engellilerde sosyal destek hizmetleri dersi görmekteyiz. Bu alandan mezun olan öğrenciler yaşlı bakım evlerinde, Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı çeşitli birimlerde ve yaşlı bakım hizmetlerinde çalışabilirler. Bu alandan mezun olan öğrenciler sosyal yardımcı, ev sorumlusu ve kurum yöneticisi, tüketici hizmetleri elemanı, çevreyi koruma ve kontrol etme unvanını alırlar. Şimdi de bu alanda tecrübeli öğretmenimizin deneyimlerini paylaştığı videoyu izleyeceksiniz.
Ben Asya Göktaş, Ankara Üniversitesi Ev Ekonomisi mezunuyum. Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde Aile ve Tüketici Hizmetleri alan öğretmeni olarak görev yapmaktayım. 20 yıldır öğretmen olarak çalışıyorum. İçinde bulunduğumuz yüzyılda sosyal, ekonomik, politik ve teknolojik değişiklikler toplumsal yaşamı etkilemektedir. Bu değişiklikler sonucunda birey ve ailelerin yaşam standartlarını iyileştirmek adına yeni meslek gruplarının ortaya çıkmasına neden olmuştur. Bu yeni meslek grupları içerisinde aile ve tüketici hizmetleri alanı da yer almaktadır. Aile ve tüketici hizmetleri alanı birey ve toplum refahını ön planda tutarak yaşam kalitesini iyileştirmeyi hedeflemektedir. Farklı bir deyişle araştırma, eğitim ve hizmet alanındaki üretimi, yaşamı kolaylaştırmak adına kullanılmasıdır. Aile ve tüketici hizmetleri alanı adı altında 4 dal bulunmaktadır. Ev ve kurum hizmetleri, tüketici hizmetleri, çevre hizmetleri ve sosyal destek hizmetleridir. Aile ve tüketici hizmetleri alanında okuyan öğrencilerimiz 12. sınıfta Aldıkları dersler doğrultusunda staj yapmaktadırlar. Bu staj süresi bir eğitim öğretim yılı boyunca devam etmekte. 3 gün stajda, 2 gün okulda bulunmaktalar. 12. sınıfın sonunda işletmede beceri eğitimi dersi çerçevesinde uygulamalı ve yazılı olarak sınav olmaktadırlar. Bu sınavdan geçerli not alan öğrencilerimiz aile ve tüketici hizmetleri alanından mezun olmaktadırlar. Mezuniyet sonucunda mesleki diplomalarıyla birlikte iş yeri açma belgesi de almaktadırlar. İnsanlarla iyi ilişkiler kurabilen, birey ve ailelerin yaşam standartlarını iyileştiren, tüketim alanında bilinçlenme konusunda çeşitli faaliyetler yürütebilen, sağlıklı, verimli bir çevrenin oluşturulmasına katkı sunan, yetenekli, hoşgörülü, güler yüzlü çalışanlara ihtiyaç duyulmaktadır. Günümüzde hizmet alanında kurumsallaşma arttıkça aile ve tüketici hizmetleri alanına duyulan ihtiyaç da artmaktadır. Günümüzde ve gelecekte hizmet alanında önemli yer alabilecek meslek gruplarından birisidir aile ve tüketici hizmetleri. Aile ve tüketici hizmetleri alanını tercih etmek isteyen öğrencilerimize önerimiz, sosyal bilimlere ilgi duyuyorsanız, insanlarla iyi iletişim kurabiliyorsanız, karşılaşılan problemlerin çözümünde yardımcı olabiliyorsanız, sabırlı, hoşgörülü kişilik yapısına sahipseniz aile ve tüketici hizmetleri alanını tercih edebilirsiniz. Şimdiden bu alanı tercih etmek isteyen arkadaşlarımıza başarılar diliyorum.